Biz yine burada bazı deneyleri gözlemleyeceğiz. Yine ben size soru soracağım. Sizler cevap vermeye çalışacaksınız, tamam mı? Şimdi ilk deneyimiz için bir damacana. Bunun içine
Molotof.
tamam, ben bunun içine
Ha, bundan molotof yapacağız zaten.
kolonya döküyorum, tamam mı? Bu arada bunu yapmadan önce ata damacana iki eline sıkıştır.
Ben sıkıştıracağım.
Sıkıştır. Sıkıştır, sıkıştır, sıkıştır. Sıkıştır. Bu kadar mı güçlüsün? Tamam.
Allahu Ekber.
Evet. Peki az önce ben de denedim, ata da denedi. Biz bunu sıkıştıramadık, doğru mu? Peki şimdi bunu kim sıkıştırdı? Biri mi vardı? Aman tanrım! Yine siz yorum yapacaksınız.
Ha, içine girecek.
Buraya koydum, çekildim değil mi?
Hocam.
Peki yumurtayı içeriye kim itti? Aynı adam gene var ortalıkta. Bak. Demin damacanayı sıkıştırdı. Kimse artık o. Burası cam. Burayı içeriye çökertemedi, doğru mu? Burada esnetebileceği ya da içe doğru çökerteceği tek yer yumurtaydı. En esnek şey oydu. O yüzden onu içeriye gönderdi. Burada sıcak suyum var. Burada da normal musluk suyu var. Renklendirdik bunu. Şimdi ben bunu buna ters çevirip koyacağım, tamam mı? Şöyle. Peki bakın bakalım. Bir, bir şey gözlüyor musunuz?
Hayır.
Var mı bir şey? Yok. Tamam. Yani içine falan bir şey girmedi. Şimdi bunun içine sıcak su koyuyorum. Tamam mı? Sıcak su koyuyorum. Hemen sıcak suyu dökeceğim. Sonra tıpayı kapatıp tekrar aynı işlemi bir daha yapacağım. Anlaşıldı mı?
Tamam.
Sihirli.
Buharlı hocam, buharlı.
Tamam. Sihirli.
Bunu sıcak suyla hiçbir şey yapmadan ben direkt ne yaptım? Aynı işlemi yaptığımda su yukarı çıkamadı. Normalde su yukarı kendi kendine çıkabilir mi? Peki şu anda yukarı çıkıyor mu? Şimdi artık görüyorsunuz değil mi suyu? Peki su nasıl yukarı çıkıyor? Göstereyim. Az önce su yoktu. Bakın şimdi içinde su var. Gördünüz mü? Tamam, bunu da nasıl olduğunu konuşacağız. Ne yapacağımızı söyleyelim. Bunun içine ağzına kadar suya dolduracağım.
Sonra tekrar
Bunun üstüne bir tane kağıt koyacağız, tamam mı? Kağıt koyacağız. Sonra bu bardağı ters çevireceğiz. Tamam mı? Sonrasında su dökülecek mi dökülmeyecek mi? Şimdi bak bunu buraya koyuyoruz. Bunu şöyle bastıracağız. Ters çevirip şöyle tutuyoruz, tamam mı? Bakın şimdi.
Ben yapayım mı?
Teneke kutu kolamız var. İçine birazcık su koyduk. Suyu ısıtıyoruz. Şimdi yapacağımız şey bunu alıp ters çevirip içi su dolu kaba batırmak. Yani şimdi bunu ters çeviriyorum.
Görüyor musunuz?
O soğuk su mu hocam? Onun için.
Görüyor musunuz?
Evet.
Hocam aynısı.
Bakın.
Ben farklı bir şey sandım.
Şu anda içe göçtü mü kendisi?
Evet.
Daha artık tüm bunlardan sonra birazcık yorum yapmaya gelirsek eğer. Bakın. Damacana deneyi de aynısıydı. Diğer deneylerin hepsi aynı mantıklaydı aslında. Tamam mı? Sürekli bunları sıkıştırmaya çalışan bir güç mü var?
Evet.
Ben bunu ısıtmadan yapsam sıkışır mı?
Hayır.
Ve ısıttığım zaman içerideki hava dışarı mı gidiyor?
Evet.
Bak, ısınan hava genleşir. Genleşince dışarı çıkar. Dışarı çıkınca içerideki hava miktarı azalmış olur. Ve siz tam o anda ağzını kapattığınızda, diğer bütün deneylerde düşünün. Bunun ağzını bu şekilde kapattım. Kapattığınızda hava bunun içine girmeye mi çalışıyor? Hava asla, şu bulun içinde bulunduğumuz açık hava asla boşluk kabul etmez. Anında doldurmak ister. Peki bunun içine girebiliyor mu?
Hayır.
Giremiyor. Giremeyince ne yapıyor? Bunu sıkıştırarak küçültmeye çalışıyor. Anlaşıldı mı? Durum aslında tam da bu. Ortalama bir insanın üstüne on tonluk bir kuvvet uyguluyor. Peki neden hissetmiyorsunuz bunu? Evet.
İç basıncı.
İç basıncı işte. Peki iç basıncımızı nasıl sağlıyoruz?
Vücut sıvıları dengeliyor.
Vücut sıvıları. Vücut sıvıları ne? Kan mesela örnek. İşte bu onu dengeliyor. Anlaşıldı mı? Peki şu anda kapattım. Niye bükülmüyor? Ha, içeride, içeride çocuklar, dışarıdaki hava ne kadarsa birim hacimde içerideki de aynı şekilde. Yani bunun içinde şu anda biz ne yaptık? Dışarıyla içeri arasında bir dengesizlik yaratmadık. Yaratmadığımız için de herhangi bir sorun oluşmuyor. Anlaşıldı mı? Az önce yaptığımız bütün deneylerde gördüğümüz etkinin sebebi ne o zaman? Açık hava basıncı. Anlaşıldı mı?